Çok keyifli bir yolculuk olacak. Ee, önce kırk beşliklerle başlayacağız. Sonra seksenler, doksanlar, disco, pop, rock ve arabesk kültürü hayatımıza nasıl gelmiş? Hem hikaye, hem müzik, hem de aslında RETROBÜS bir radyo kabaresi. Radyomuzun frekansını açıyoruz ve radyomuzun frekansında ilk duraklar kırk beşlikler. kırk beşlik deyince de akla pek çok şarkı gelir ama bizim için kıymetli olanını söyleyelim. Burada arkadaşlar var, hayat arkadaşları var. Arkadaş. Radyo RETROBÜS. Altın kırk beşlikler.
Efendim? İyi, siz ne yapıyorsunuz? Neredesiniz? Ee, iyi. Ne oldu? Var mı bir şey istiyor musun? Konserde. Ne zaman istiyorsun? Ne oldu? Söyle. Götürürüm götürürüm. Biraz sonra gelirim o zaman. Yarım saat sonra kalkayım buradan. Efendim?
Bir kıvılcım düşer önce, büyür yavaş yavaş. Bir bakarsın volkan olmuş, yanmışsın arkadaş. Dolduramaz boşluğunu ne ana ne kardeş. Bu en güzel, bu en sıcak duygudur arkadaş. Ortak olma her sevince, her derde, kedere. Ve yürümek ömür boyu beraberce el ele. Olmasın o ta içten gülen gözlerde yaş. Yollarımız ayrılsa bile seninle arkadaş. Evet arkadaş, kim olduğumu, ne olduğumu, nereden gelip nereye gittiğimi sen öğrettin bana. Elimden tutup karanlıktan aydınlığa sen çıkardın. Bana yürümeyi öğrettin, yeniden el ele ve daima ileriye. Bir gün yollarımız ayrı düşse bile biliyorum hiçbir zaman ayrı değil yollarımız. Ve aynı yolda yürüdükçe gün gelir ellerimiz yine dostça birleşir. Ayrılsak bile, ayrılsak bile, ayrılsak bile kopamayız.
Ortak olma her sevince, her derde, kedere. Ve yürüme ömür boyu beraberce el ele. Olmasın o ta içten gülen gözlerde yaş. Yollarımız ayrılsa bile seninle arkadaş. Teşekkürler. Radyo Retrobüs, Altın kırk beşlikler.